Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 4. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılı sınavı ile ilgili soruları ve cevaplarını beraber çözmeye çalışacağız. Soruları gördüğünüzde size tavsiyem videoyu durdurup kendi cevabınızı not ettikten sonra benim cevabımla karşılaştırırsanız kendinizi daha iyi ölçeceğinizi düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın sevgili öğrenciler. Sorularımıza başlayabiliriz. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi yanlış yazılmıştır? A. Pikniğe sen de gelir misin? B. Dondurmayı sever misin? C. Ahmetler Adana'ya gittiler mi? D. Evde kimse yok mu? Diyor sevgili öğrenciler. Buradaki yanlış yazılan mi A seçeneği olacak sevgili öğrenciler. Çünkü misin burada gelirden sonra ayrı yazılmalıdır. Burada bir yanlış ifade kullanılmıştır. İkinci sorumuza geçelim. Bu cümlelerden hareketle metinle ilgili aşağıdaki tahminlerden hangisi tutarsız olur? Artık Allah emanetini istediği dakika alsın. Mezarın bizim bayrağımız altında olacak ya. A. Metinde düşman işgali gören bir insanın başından geçen olaylar anlatılmaktadır. B. Düşman işgalini yaşayan kişi işgalden kurtulmuştur. C. İşgali yaşayan kişi işgalden kurtarılamamıştır. D. İşgali yaşayan kişi işgalden çok güçlük çekerek kurtulmuştur deniyor sevgili öğrenciler. Bu soruyu cevaplayabilmemiz için yukarıda verilen cümleleri çok iyi anlamamız gerekmektedir. Bu yukarıdaki cümlelerle tutarsız olan ifade, işgal yaşayan kişi işgalden kurtarılamamıştır diyor. İşgalden kurtarılamamış yani ölmüştür demek istiyor. Öyle olsa bu cümleleri nasıl söylüyor? Artık Allah emanetin istediği dakika alsın. Demek ki işgalden kurtarılmış ve yaşayan bir kişi olduğu için tutarsız olan ifade C seçeneğidir. Üçüncü cümlemiz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış yazılmış kelime vardır? A. Bu mutlu haberi herkese duyuracağım. B. Oraya yalnız başına gitmeni istemiyorum. C. Şiir yarışmasında ikinci olmuşum. D. Daha planlı çalışırsan başaracağına eminim. Buradaki yanlış sevgili öğrenciler herkese demiş. Bakın A, doğru cevap A seçeneğidir. Herkese değil herkese S ile yazılmalıdır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Yukarıda parantezle belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Kadın yolun kenarına çıkmış bağırıyordu. Yetişin, yardım edin. Ne yapacağız sevgili öğrenciler? Hemen şu kalemimi alıyorum, onun üzerinde göstermek istiyorum. Bağırıyordu. İki nokta üst üste. Sonra bir konuşma olduğu için konuşma çizgisi. Ardından yetişin dediği için ünlem, yardım edin diyor, nokta. Yani gördüğünüz gibi doğru cevabımız C seçeneği olacaktır sevgili öğrenciler. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma anlamı vardır? A. Bu ayakkabının benzerini ben de aldım. B. Kahvaltıda soğuk süt içmeyi severim. C. Balıkçılar koyu mavi denize açıldılar. D. Ali hasta hasta okula gelmedi. Karşılaştırma olan cümleyi sorduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir. Kendi ayakkabısıyla başkasının ayakkabısını karşılaştırıyor. Bu ayakkabının benzerini ben de aldım diye bir karşılaştırma yapılmıştır. <coughs> Altıncı cümlemiz, aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? A. İhtiyar yaşlı, B. İleri geri, C. Eski yeni, D. Faydalı zararlı. İhtiyar yaşlı sevgili öğrenciler eş anlamlıdır. Diğerleri de hep zıt anlamlı kelimeler bir arada verilmiştir. O yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yüz sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Birinci cümle yüzünü iyice yıkadı. İkinci cümle yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Üçüncü cümle küçük kız boyaları yüzüne sürmüş. Dördüncü cümle Bora yüze kadar sayabiliyor. Aynı anlamda kullanılan cümleler ise sevgili öğrenciler, bakın yüzünü iyice yıkadı ve küçük kız boyaları yüzüne sürmüş. İkisinde de yüz surat anlamında kullanılmıştır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır sevgili öğrenciler. Sekizinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? A. Soğuk havada oynayınca hasta olmuş. B. Bu gece hiç uyumadım. C. Akşamları kitap okumayı alışkanlık yaptım. D. Sabahları spor yapıyor. Sebep ve sonuç ilişkisi olan cümle sevgili öğrenciler A seçeneğindedir.
Soğuk havada oynayınca hasta olmuş. Soğuk havada oynamak sebeptir. Sonuç nedir? Hasta olmak. O yüzden soğuk havada oynayınca hasta olmuş cümlesi sebep sonuç ilişkisi belirten bir cümledir sevgili öğrenciler. Dokuzuncu sorumuz, hangi cümlede özel adın yazılışı yanlıştır? Ayşe Murat'la oynuyor. B. Türkiye nüfusu 83 milyondur. C. Dün ay tutulması oldu. D. Sınıftaki Fatmalar ayağa kalksın. Buradaki yazım yanlışı yapılan cümle C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Çünkü gezegen isimleri gezegen anlamıyla kullanıldığında ilk harfi büyük yazılır. O yüzden bakın bu ayın A'sı büyük yazılmalıydı. Bu yüzden yanlış özel adın yazılışıyla ilgili ifadede C seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. 10. soruda aşağıdaki cümleler hangisinde ünlem işareti farklı bir duyguyu dile getirmek için kullanılmıştır? İşaretleyiniz diyor. İşaretleyelim. Soğuktan donmuş zavallı kedicik. B. Bir günde bu kadar yardım toplamak inanılmaz. C. Dün gece ne kadar çok kar yağmış. D. İnanılmaz güzellikte bir sesi varmış. Hangisinde ünlem işareti farklı bir duyguyu dile getirmek için kullanılmış diye sorduğu için sevgili öğrenciler, bakın soğuktan donmuş zavallı kedicikteki ünlem işareti acıma ifadesi belirtilmektedir. Diğerlerinde şaşırma durumu vardır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. 11. sorumuzda hangi cümlede pekiştirmeli kelime yoktur? A. Masmavi, gökyüzü masmavi bugün. B. Upuzun bir ipi kuyuya saldılar. C. Yalan gerçek konuşup durdu. D. Kumar oynamayı bırakmış bambaşka bir adam olmuştu. Buradaki pekiştirmeli kelimeli olmayan sevgili öğrenciler cümle yalan gerçek, evet, karşı ikilemeli kelimeler kullanılmış. Yalan gerçek diye ama diğer cümlelerde altını çiziyorum. Pekiştirmeli kelimeler birinci cümlede masmavi, ikinci cümlede upuzun, D seçeneğinde de bambaşka pekiştirmeli kelimeleri kullanılmıştır. Evet, aşağıya bir sebep sonuç cümlesi yazınız diyor. İsterseniz siz yazın, sonra benim cümlemle karşılaştırın. Ben örneğimi hazırlamıştım zamandan kazanmak amacıyla. Sebep sonuç cümlem, ders çalıştığı için sınavlarda başarılı oldum. Evet, sebep çok ders çalışmak, sonuçta da sınavda başarılı olmaktır. O yüzden bu sebep sonuç cümlesidir.
Şimdi burada bir paragrafımız var. Bu paragrafa göre 3 soru soracağız sevgili öğrenciler. Hemen şöyle önce paragrafımızı okuyalım. Bebeğin vücut ve ruh sağlığı için uygun besin annenin kendi sütüdür. Her annenin sütü kendi bebeği için en uygun bileşimdedir. Anne sütüyle beslenen bebeğin D vitamini ve flor açısından hiçbir ek sıvıya, ek besine, vitamine gereksinimi yoktur. İlk 6 ay yalnız anne sütüyle beslenen bebekler sağlıklı büyür ve gelişir. Başta ishal olmak üzere mikroplu hastalıklara yakalanmazlar. Bebeklik döneminden sonra da daha az hastalanırlar. 13, 14 ve 15. soruları paragrafa göre cevaplayınız diyor. Eğer paragrafı anlamadıysanız soruya geçmeyin. Paragrafı anlayarak anlamak için bir daha okuyabilirsiniz. Sorulan soruların cevapları paragraf içindedir. Lütfen başka yerde aramayınız. 13. sorumuzda ne diyor? Bir bebek için en uygun besin hangisidir diyor. Tabii ki anne sütünden bahsediyor. Doğru cevap anne sütüdür diyoruz. Hatta soru kalıbına uygun cevap verecek olursak bir bebek için en uygun besin anne sütüdür diyebiliriz. 14. sorumuz, anne sütüyle beslenen bebeklerin başka hangi gıdalara ihtiyaçları vardır diyor. Cevabımız bebeklerin D vitamini ve flora ek gıda olarak ihtiyaçları vardır diyebiliriz. D vitamini ve flor. Evet, bakın burada parçada şurada geçiyor. Bebeğin, hatta şuraya bakın, dışında diyor. D vitamini hemen kırmızıyla işaretliyorum. B vitamini ve flor dışında hiçbir ek sıvıya ihtiyacı yoktur diyor. 15. soru. Bu paragrafın ana fikrini yazınız diyor. Zaten anlamış olmamız gerekir. Anne sütüyle beslenen bebekler daha sağlıklı büyürler diyebiliriz bu paragrafın ana fikrine. Hemen 16. soruyla devam edelim. Doğru yanlış sorularımız sevgili öğrenciler. Hemen kalemimizi alıyorum. Sınavı kazanacakmış da işe girecekmiş diyor. Burada D ekinin yazılışını kontrol ederek doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Burada D'ye dikkat ediyoruz sevgili öğrenciler. Sınavı kazanacakmış da işe gidecekmiş. Buradaki D bağlaç olan D'dir. Yanlış ayrı yazılacaktır. O yüzden doğru bir ifadedir. Tüm kıyafetlerimi evde unutmuşum. Hayır, bu birleşik yazılmalıdır. O yüzden yanlış verilmiştir. Bulunma halidir. Ümran da bizimle gelecek mi demiş. Ümran da bizimle gelecek mi dediği için bu D ayrı yazılmalıdır. Bu da yanlış bir ifadedir sevgili öğrenciler. Bakkalda arkadaşımı gördüm diyor. Buradaki D doğru yazılmıştır.
Annem arabada beni görmeyince korktu. Buradaki D daha birleşik yazılmalıdır. Bu da yanlış yazılmıştır sevgili öğrenciler. Sorularımız bu kadardı sevgili öğrenciler. Gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.